Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle zeytinyağlı alabaş yemeği yapacağız. Buyurun yapımına geçelim. Alabaşlarımızın kabuklarını soyup yemeklik doğrayalım. Zeytinyağlı alabaş yemeğimiz için gereken malzemeler. Alabaşlarımızı birlikte hazırladık. Gördüğünüz gibi 250 milim normal su, 200 milim portakal suyu sıkılmış. Bol dereotu, yemeğimiz piştikten sonra dereotumuzu ekleyelim. Orta boy kuru soğan, 2 diş sarımsak, bir havuç, yarım çay bardağı zeytinyağı, bir yemek kaşığı limon suyu, bir yemek kaşığı dolusu un, baharat olarak karabiber, pul biber, tuz, bir tane de küp şeker gerek. Tenceremize yağımızı, unumuzu, soğanımızı alıp birlikte kavuralım. Soğanımızla unumuzu birlikte kavurabiliriz. Hiç sıkıntı değil. Bu şekilde kavurduk gördüğünüz gibi. İlk suyumuzu ekleyelim. Ardından da bütün malzemelerimizi dereotu hariç. Unumuzun topaklanmaması için ilk suyumuzu ekleyelim. Kaynadıktan sonra altını kısalım. Kısık ateşte 30-40 dakika pişirelim. Sonradan dereotumuzu ekleyip servis tabağına alalım. Bu şekilde yemeğimiz de pişti. Altını kapatıp dereotumuzu ekleyip güzelce karıştıralım. Zeytinyağlı alabaş yemeğimizi de yaptık. Gördüğünüz gibi harika görünüyor. Mutlaka deneyin. Çok güzeldir. Şifa deposu olarak biliniyor. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.